Merhaba arkadaşlar, ben Fatma Beyza. Bugün bugün sizlerle beraber İstanbul Havalimanı'ndayız.
Ben de Yusuf Khan.
Valizim şekil yalnız görünüyor.
Benim yaşım nasıl?
Her neyse.
Tabii.
Harika. Ve Bosna Hersek'e ve Hırvatistan'a gideceğiz. Otoparktayız böyle. Uçağa yetişeceğiz.
Evet.
Öyle.
Ama belki yetişemeyiz.
Yok, yetişeceğiz. Öyle.
He, tamam.
Evet arkadaşlar. Oh. İçeri girdik. Ee, uçağa yetişmeye çalışıyoruz. Burası full Türk Hava Yolları herhalde. Hayalde çünkü Türk şeyi Lines yazıyor. Uçağım geçmiyor alacağız.
Aynen aynen hızlı. Hayır, yanımda dur Yusuf. Fark etmez anneciğim. Gel benim yanımda dur Yusuf. Beni bırak.
Niye babamın yanında durmuyor?
Orada çok çanta var.
Ama daha kısa. Anne daha kısa bir.
Hayır, daha çok çanta olduğu için daha uzun sürecek.
Gel aşkım.
Böyle.
Yusuf elimi tutar mısın?
Güzel bir yer. Check-in yaptıracağız. Arkadaşlar bakın, arabayla ben. Çek. Bundan istiyoruz. Şu anda geldik bakın. Fabrikadan burası bayağı güzel gözüküyor. B altı A nerede? Nereyi? Ha tamam. B altı A. Arkadaşlar. Baba yine business'a giriyordun. Yapacağını.
on sekiz otuz altı yazıyor.
Hayır, sen business'a giriyordun. Şurası on sekiz otuz altı. Arkadaşlar babamın babamın business class'a hevesi var herhalde. İki kere yanlışlıkla business class'a giriyordu. Baba bir de business class almayı istiyordun. İki kere yanlışlıkla business class'a giriyordun.
Kızım benim ruhum business olduğu için oraya doğru kayıyor ayağım.
<laughs> Arkadaşlar bakın, uçağımız herhalde bu. Şu. Şuradan bir traktör geçiyor. Bayağı büyük bir yer burası. Kuleyi göremedim.
Oğlum bir sürü yapar. Baksana uçaklara. Yapar. yüz on iki elli seksen dokuz.
Ne? Hepsinin en uygun ne biliyor musun?
Bu annem.
Gittiğimiz zaman mobil bir şey bulup yoksa ben hep karıştırıyorum.
Bu ben. Bu da kardeşim.
Gittiğimiz yerde ya havaalanı Wi-Fi'ni kullanacağız.
Merhaba. Merhaba, merhaba. Yapma. Arkadaşlar şimdi kapıdan geçeceğiz. Güzel gidiyor.
I've always seen me, I've always seen mi?
Ne? I always see me, I always see me.
I've always seen mi? Yoksa I've always seen mi? I've always...
Ne demek istiyorsun?
Benim sen geç.
Ben geçeyim mi?
Benimkini verir misin?
Bilmiyorum.
Geç Yusuf geç seninki. Yusuf, Fatma öyle telefon hafızası sana dayanmaz.
Ay.
Al Ayşe'cim.
Şöyle. Şöyle. Evet, şu an geçiyoruz. Bayağı güzel olacak. Arkadaşlar bakın. Böyle. Uçağa gidiyoruz. Yusuf yapma. Yusuf bırak onu.
Kapı kapanıyor dedi kadın.
Kapıyı kapatacaklar. Evet. Geçiyoruz. O sıra varmış. Ben şimdi kapatıyorum.
Geldik. Gerek ama
Şeydi tam. Tam işte o zaman neydi? Tam uçağın içindeydik. Daha şey.
Baba ben nereye oturacağım?
Aha, verelim. Baba yastığımı alayım.
Oğlum beni bekle lütfen.
Şu anda uçağa bineceğiz. Biniyoruz. Pasaportum burada. Tamam. Merhaba.
yirmi beş yazacakmış Yusuf.
Benimki neydi? yirmi yedi F.
Ne yazıyor? Bir şey gördüm.
Bakalım. yirmi yedi F'ymiş.
Evet.
Arkadaşlar yemek geldi. Şöyle tavuk, tavuk ve salata, beyaz peynirli sandviç, muz yazan bir şey, su, buraya vişne suyu aldım. Ablam ananas suyu aldı. Benimle Rayda öyle. Güzel gidiyor şu an. Dışarısı da siyah. Bu şekilde.
Arkadaşlar uçaktayız. Yola çıkalı e, bir buçuk saat oldu yaklaşık. Öyle. Burası musluk. Tuvaletteyim şu an. Kapıyı kilitledim. Burası tuvalet. Burada ayna var. Böyle böyle tuvalet yapıyorsunuz belki. <laughs> Bu şekilde. Böyle.
Sevgili Pınar F M ve sevgili çocuklar, kaptanın konuşuyor. Sizlere uçuşumuzla ilgili bilgiler aktarmak isterim efendim.
Kapatıyorum.
Yaklaşık olarak
Arkadaşlar aşağıda şu an bulutların içinden ışıklar gözüküyor. Şimdi göstereceğim. Bakın. Pek gözükmüyor. Aa, yarım saat kalmış. Öyle. Bu şekildeyiz. Kaptanımız arada sırada böyle ani iniş çıkışlar yapabiliyor. Yani biraz abartmış olabilirim ama yapıyor yani. Öyle. Güzel gidiyor.
Front of you. You may use your electronic devices in flight mode.
Söyleyeyim. Ama şu şekilde bir
Electronic devices which do not have flight mode feature must be turned off.
ihtiyaç torbası yapmışlar arkadaşlar.
Please unplug all your electronic devices and safely store them. Keep small devices in your hand or in the seat pockets.
Böyle bez bandında falan bunun içine kusabiliyorsun.
Put laptops in their cases and store them in the overhead bins or under the seats.
Yani normal bir şey mi bana mı iyi geliyor bilmiyorum.
Please fasten your seatbelt, put your seatbelt upright, close your tray table, open your window blind and stow your footrest, screen and handset before landing.
Ama daha önce yani uçağa bindim iki kere dışında ama böyle bir şey gördüğümü hatırlamıyorum.
Review the safety card in
Göstermek istedim. Arkadaşlar uçaktan indik.
Merhaba. Merhaba.
Yusuf dur artık. Evet bayağı buradan pistin ortasında yürüyeceğiz. Yani aslında çok da uzak bir mesafe değil ama yine de pistin ortasındayız. Yani ortasında değiliz. Ş- şöyle. Ama yine de pistte yürüyoruz. Güzel. Hoşuma gitti. I like it. Ah güzel bir yolculuktu ama çok fazla kulaklık taktım. O yüzden kulağım şu an ah, pek iyi değil. Hiç uçak yok, sadece bizim uçağımız var. <laughs> Öyle.
Bence çok güzel. Buranın en iyi börekçilerinden biri.
Evet. E, şimdi yemeğe geldik. Ayranım var.
Şey çorbaları da oluyor.
Ve köfte ekmek, köfteler, un şekli biraz garip.
Çorba günün çorbası şeklinde oluyor ama biz böyle meşhur bir çorbamız var ya, böyle ta, iri taneli, sebzeli ve etli.
Helalmiş arkadaşlar. Yani hepsi. Böyle. Evet. Ahmet abi de göstereyim mi?
Götürürüz. Vlog mu çekiyorsun?
Ahmet abi var. Zeynep ablam var. Ablam var.
Kime gösteriyor?
Yusuf var. Babam var.
YouTuber olacak Fatma.
Annem var.
Ne? Biz geldik, güvenlik yok.
Arkadaşlar buradayız.
Çit var önümüzde, hani şöyle bir şey teyze, hani kapıya çit çekmişler.
Ee, şimdi Zeynep ablamı okuluna bırakacağız.
Kaldık teyze. Sonra bir beş dakika bekledik. Adam tuvaletten çıktı. İçeride tuvaletteymiş neyse.
<laughs> Böyle yürüyoruz.
Hani şansa açtı kapıyı da.
Bu şekilde bakın. Böyle. Az önce yaya geçidinin evet.
Vlog mu çekiyorsun? Ama kendini de çekemiyor yani. Öyle bir... Neden mesela ön kamerayı kullanmakta bu kadar direniyorsun?
<laughs> Çünkü çünkü <laughs> çünkü önümü göstermek istiyorum. Şey mesela e, az önce yaya geçidinin yanından geçiyorduk.
Kaçta tahmin Ona göre Kaçta uyanıyorsun sen normalde?
Ondan sonra bir adam bizi e, karşıdan karşıya geçeceğiz zannedip durdu.
Çit çekmişler teyze.
Orada tur yapacağız arkadaşlar. Buradan giriyoruz. Ondan sonra burada salon ve mutfağımız var. Burada da babam var.
Buzdolabı da var. Burada da buzluk varmış.
Buzdolabı da varmış. Burada buzluk varmış. Yemek masası, salon, Yusuf, televizyon, Netflix. Buradan geçiyoruz. Burada bir sürü dolap var. Tuvalet. Güzel aslında. Ondan sonra ışığını kapatalım. Hoş geldin. Ondan sonra buradan geçiyoruz. Ahmet abim var burada. Odaya dahil. Sonra burası ablamın benim odam olur büyük ihtimal. Böyle bir yer. Güzel aslında.
İnternet şifresi? Ha.
Buradan devam ettiğimiz zaman çift kişilik yatağımız var. Böyle burası da güzel.
En sağda. Burada küçük oda. Ben büyük odadayım.
Sonra şuna bakıyoruz.
Aynen.
Evet, burası da lavaboymuş. Bu şekilde bir banyo, lavabo. Güzelmiş. Sevdim.
Aynen.
Bu şekilde. Güzel. Evet arkadaşlar. <clears throat> Şu anda Vrela Bosna'dayız.
Vallahi sırılsıklam olursun.
Böyle çok güzel bir doğa parkıymış. Bu şekilde. Buradan sonra da kahvaltı yemeye gideceğiz.
Her yer
Bayağı güzel bir yer ama hava çok yağmurlu, o yüzden.
Burası kışın da çok güzel oluyor. Baharda da.
Şimdi donuyor mudur acaba şeyler?
Her yer karlı oluyor. Düşünsene tam şey.
Çok romantik.
Bayağı güzel bir yer. Arkadaşlar şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız?
Çok güzel. Arkadaşlar şu an yemek yemeye geldik. Bu şekilde. Şöyle tatlış, otantik bir yerdeyiz. Ee, şimdi yemek seçmeye çalışıyoruz ama menü Boşnakça olduğu için bir tık zor. Ama omlet almaya çalışıyoruz. Öyle. Buranın adı bu arada Fijaker diye bir yer.
Kuymak. Polyanka güzel mi polyanka?
Gidebilirsiniz.
Tamam.
Şey.
İlk iyi mi? Yoksa? Ee, this includes cheese, kinds of cheese,
It comes with cheese. It comes with homemade bread uh, that is like fried, and you, it comes with uh, smoked meat and some more.
meat. Aha. Aha. Aha.
Arkadaşlar şu an mezarlığa geldik. E, yani göstereceğim şimdi. Ne kadar çok mezar var. Ve şimdi Aliya İzzetbegoviç'inkini gezeceğiz. Yani üstüne Fatiha okuduk. Allah rahmet eylesin. Hepsi de savaş tarihinde ölmüş. Çarşıdayız. Böyle bazen de sağ tarafımızda falan Osmanlı zamanından kalma mezarlıklar çıkabiliyor. Öyle bakın. Geziyoruz. Çok Ankara, çok Türkiye havası veriyor bu çarşılar. Neden acaba?
Kazancıka.
Osmanlı'dan dolayı olabilir. Bu şekilde. <laughs> Öyle yürüyoruz. Geziyoruz. Böyle gidiyoruz. Arkadaşlar neredeyiz? Böyle bir yere çıktık. Tavan otel gibi böyle. Ne yazıyor burada? Ecomo Trade. Kocaman arkadaşlar. Ve nereye çıktım, nereye yürüyoruz. Çünkü neden olmasın. <laughs> Çıkmaz. Çıkmaza girdik. Ah. Kladi Mladi Müslimani. Miladi Müslimani.
Yani kırk yaşında falan baba orada. Ben genç değil. Yani kırktan büyük orada hatta.
Ali İzzetbegoviç'in hayatı.
altmış falan.
Bu şekilde. Başa döndük. Ha? Başa mı döndük? Yo, bence farklı bir yere çıktık şu an. Öyle arkadaşlar. Çay falan içtik. Tırlaç yedik. O Yusuf'un küstüğü yerde. Böyle yaptığı yerde. Arkadaşlar. Gazze için, Gazze için, Gazze'yi savunmak için Müslüman olmanız gerekmez. Sadece insan olmanız gerekir yazıyor. Harika yazmışlar bence. Evet. Öyle arkadaşlar. Yine çarşıdayız.
Gördüm Morika Han.
Görmüş Morika. Böyleyiz. Yine çarşıda. Arkadaşlar bakın PlayStation beşin çakması var. Game Station beş. Oo, bu gerçek PlayStation beş mi? Arkadaşlar ama yukarıda yukarıda üstteki. Arkadaşlar altta Game Station beş yani PlayStation'ın çakması. Üstünde gerçek PlayStation'larda nasıl? Arkadaşlar bakın ne aldım. Size delmek.
Benimki de aynı. Üşüdüm. Esmeye bak.
Arkadaşlar neredeyiz? Böyle bir yerdeyiz. Bakın burası Avrupa kültürü. Burası Osmanlı kültürü. Arkadaşlar
Şey çeşme şey.
burada kilise var. Bayağı büyük bir şey. Az önce çanı çaldı, o zaman fark ettim kilise olduğunu.
Hayır, galeri burada.
Batmışlar arkadaşlar. Bomba atılan yerleri boyuyorlar. Kilise de şurası. Arkadaşlar galeri on bir yedi doksan beş diye bir yere gittik. Ee, ama sanırım içeride e, video çekmek yasakmış.
Ama bak on kere söylersen ben
Yani ablam dedi. O yüzden çekmedim.
Heh.
saç böreği mi yol tarifi alayım, ne alayım?
Ee, şey
Saç böreği, evet, saç böreğini alalım, oradan gidelim.
Tamam, elimi bırak.
çok güzeldi. Şey anlatıyordu.
Bubble Waffle Market.
Bosna Savaşı'nı anlatıyordu.
Kutlayacaklar.
Ya.
Happy birthday to you diye şarkı söyleyelim. Olur bu arada, güzel olur. Böyle ışıklı bir yerden geçiyoruz bu arada.
Wow. Böyle yürüyoruz. Birazcık canımız sıkıldı. Ama güzel gidiyor yani. Çünkü işte savaş falan anlatıyordu. Öyle. Bosna Hersek'e gelirseniz gitmenizi tavsiye ederim. Galeri on bir yedi doksan beş.
Two, two meat.
Çok tatlı.
Alalım değil mi?
Yeriz değil mi? Ben yerim.
Sen beni Ben yemem.
Olmadı eve götürürüz.
Araba girişi olmayan bir yerde bu niye var?
Bak sen kedi şuraya zıplayıp su fırlattı.
Arkadaşlar şu anda Bingo'dayız. Böyle Strange değiştireceğim.
Arkadaşlar sizi kurtaracağım.
Ee, böyle Stranger Things'li Kinder Joy'larımız var. Bunlardan aldık. Abur cubur reyonunu aramaktayızdır ki de.
Su var mı?
Yusuf şu an su içemez. Durun bir dakika. Ablamlar nerede? Hayır. Where are they? Where are they? Neredeler? Ha, gördüm. Cubur reyonunu bulmuşlar. Yummy yummy. Yum gum. Bundan aldık. Yummy.
Evet, tadı çok güzel arkadaşlar.
Alalım ben. Hiç yemedik Yusuf. Roşen.
O farklı mı?
Yummy. Hmm, güzel gözüküyor. Roşen. Şimdi bakalım. Bu ne? Bu kekik.
Sert şeker ya.
Keki var mı?
Ne aldık oğlum? Bir tane şey aldık.
Evet.
Harry Potter'lı Haribo varmış. Harry Potter fanları alabilir. Ama ben Harry Potter fanı değilim. Şöyle şimşekli falan.
Donatlı Haribo.
Zeynep Sena falan size diyorum.
Ha, donatı.
Gönderme hani.
Fatma bak.
Muslu Haribo. Muslu yumgum.
Aa,
Donatlı Haribo.
Muslu yumgumi.
Haribo yani. He, al bak bunu alabilirsin. Bu boykot değil galiba.
ne?
Yusuf'a. Yusuf'a.
Bu ne? Bu ne?
Annemle sormak isteyeceğim şunu.
Bundan değil mi? Abur cubur reyonunu. Ay, işte. Ya bu sürü. Şuna bak. Bir sürü çikolata. Bakalım. O şu götten satıyorlar. Şu götten satıyorlar. <laughs> Sünger Bob'lu. Bundan alalım. Bundan alalım. Bundan aldık. Zeynep, Sena ve Beren Serra şu Haribolu şeyden alabilirler bu arada. Anlayan anladı, anlamayan öyle. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Videomuz burada bitti. <laughs>